Merhaba sevgili izleyiciler. Hemen sizinle bugün sosyal medya, sosyal medyada tag yapma meselesi, sosyal medyada sesini duyurma meselesini neden bu kadar önemsediğime dair kısa bir ön videoyla bu konudaki ilk bazı düşüncelerimi açıklamak istiyorum. Bir manada bir bilinç oluşturmak istiyorum. Geneldeki yani bu konuyu niye dert edinmesi gerektiğine dair ki sonuçları daha iyi bir yere doğru gidebilelim istiyorum. Başka bir videoda inşallah detaylı olarak bazı analizler paylaşabilirim. Gerek kalırsa, sorunlar çözülürse belki ona da gerek kalmaz. İnşallah gerek kalmaz. Şimdi sosyal medya çok önemli. Baştan beri 5-6 yıldır yani YouTube, Twitch, Periscope vardı eskiden. Twitch gençlere hitap ediyor diye Twitter, Facebook değişik mercilerin değişik anlamları var. Hangi kitleye ulaşmak istediğinize göre bu mecralardan mutlaka istifade etmeniz gerekiyor. Bunlar bağımsız, cep telefonuna sahip herkesin yapabileceği şeyler ve çok önemli. Hatırlarsanız ilk dönemlerde cemaatin gazete, dergi, televizyon satın alıp böyle muhalefet etmesi gerektiğini düşünenler de vardı. Şu an hepimiz ittifak ediyoruz ki bu iş sosyal medyada daha efektif bir şekilde yapılabilir, daha ucuz bir şekilde yapılabilir. Bunun için iyi kullanılması lazım. Bunun sebeplerinden birisi de cemaatin hususen bu mücadele konusunda izole edilmiş olması. Bu sadece cemaatin meselesi değil. Dünyadaki mainstream medya dediğimiz ana akım medya zaten fringe diye kabul ettiği, sistemin dışladığı şeyleri genelde dışlıyor. En yakın örneğini Amber Heard, Johnny Depp davasında da görüyorsunuz. Canlı yayında izliyorsunuz, konuşmaları görüyorsunuz, şeyleri ama medyanın nasıl onu haberleştirdiğini, nasıl haberleştirmek istediğini, hatta sonucu bile nasıl manipüle ettiğini görüyorsunuz. Hatta bazen istedikleri sonuca getirecek şeyleri nasıl söylediğini görüyorsunuz. Bu şu demek, yani insanların sesini duyurabileceği, filtresiz olarak kendini ifade edebileceği en özgür alan, bütün eksikliğine, gediğine rağmen hiç kimsenin ket vuramadığı alan sosyal medya. Halkın nabzını tutabileceği, halkın nabzını yönlendirebileceği, halkın gündemine bir şey koyabileceği mevzu sosyal medya. Sosyal medya bu yüzden çok önemli bir mesele. Yani mesela son aktivizmi düşünelim. 6 yıldır ilk kez birçok ülkeden pek çok insan yüzlerce euro harcayarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önünde bir ay süren bir çalışmanın akabinde çok güzel, iyi organize edilmiş bir programa imza attı. Oraya 1000-1500 kişi katılmış olsun. Onlar 200'er, 300'er, 500'er neyse euro harcamış olsunlar. Bunun bir maliyeti var. Zamanlarını, imkanlarını, ne bileyim yüzlerini, kendilerini ortaya koymuş olsunlar. Hepsine teşekkür etmek lazım. Ben şahsen ilkin maddi imkanlardan ötürü gidemeyecektim. Onu bir arkadaşın yardımıyla çözdük ama bu sefer başka bir meseleden ötürü gidemedim. O yüzden masa başından destek olmaya çalıştım. Yayın yaparak destek olmaya çalıştım. Yine de o mevzuyu, o haberi büyütmek için başka projeler, başka mevzular konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bütün bu çaba niye yapıldı? Bütün bu çaba Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki tıkanmayı, yavaşlığı, hususen cemaat mensuplarına uygulanan soykırımla ilgili Biriken davalara Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yeterince hızlı cevap vermemesi. Bu arada Salyangoz Adam'a buradan hususi bir selam gönderiyorum. Bunu dikkate getirmek, bunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yüzüne vurmak, bunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bakan diğer kurumlar, politikacılar, siyasetçilerin önüne vermek, bir done olarak sunmak ve bu şekilde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni harekete zorlamak. Bunun için güzel bir tag seçildi. Justice for All in Turkey diye. Bu da güzel. Neden? İşte daha kısa olabilirdi. All kelime, for kelimesi dörtle ifade edilebilirdi. Justice for all denilebilirdi. Justice in Turkey neyse ama nihayetinde derdini anlatan, herkesin problemini dile getiren, Türkiye'deki adalet arayışını vurgulayan, Türkiye'de adalet arayışında olan herkesin altına tweet yazabileceği bir tagdı ve o gün hype'ı yakaladı. 100, 150 bin, 160 bin tweet atıldı. Bir sürü insan engage oldu. Bir sürü ünlü şey yaptı. Akşamüstü bu tag değişti. Geciken adalet için AİHM önündeyiz dedi. Ben de buna tepkimi ortaya koydum. Bu yanlış bir karar. Bunu ileri götürmez. Arkadaşlar da hem özelden de yazdım, yani sadece sosyal medyada değil. İşte bunu şu kadar kurum beraber demokratik bir şekilde kararlaştırdık dedi. Tamam. Bence yanlış bir karar. Geri de dönebilirsiniz. Bu tartışmayı yaptık. Sonrasında ertesi gün bununla ilgili isterseniz doneleri yayınlayın da bu kararın faydasını gördünüz mü bari? Biz mi yanıldık, başkası mı yanıldı ortaya çıksın ki bir daha tekrar olmasın. Çünkü bu proje Avrupalılara veya AİHM'i etki altına almak için yapılmış bir proje. Neden bir Türkçe tag'a geçiliyor? Neden bu kadar uzun bir tag? Geciken adalet için AİHM önündeyiz. 5 kelimelik bir sürü Türkçe karakter içeren, Türkiye'de gündem olmayı hedefleyen, belki bunu başarmış, belki başaramamış neyse. Şimdi bununla ilgili yakından izlemeye devam ediyorum. Bir Google Spreadsheet var. Günlük olarak hangi taglar eklendiğini takip ediyorum. Daha detaylı bir analiz yaparız. Ben öncelikle neye bakıyorum? Ben ortalama sosyal medya kullanıcısıyım. Belki ortalamanın bir tık üstünde sayılabilirim. Yani hem yeni medyayı kullanmak hem de şey açısından yani YouTube yayıncılığı veya diğer meseleler üzerinden VideonTR'nin kuruluşundan bugüne kadar yaptığımız mevzular, imza kampanyaları filan hepsiyle ilgili gelişmeden de gayet memnunum. Yavaş ama iyi bir seyir olduğunu düşünüyorum. Ortalama bir sosyal medya kullanıcısı olarak değişik siyasi toplantılarda, parti konferansları, İngiltere'deki parti konferanslarını takip ettiğim dönemde orada aldığım eğitimler, gördüklerim, Amnesty International'ın kendi bünyesi içerisinde aldığım sosyal medya eğitimleri veya ticari kuruluşlar olarak aldığım, yani en ona yakın sosyal medya eğitimi almış bir tarafım da var ve kullandığımı düşünüyorum. Bütün bu bilgilerle benim kafamda efektif olan bir şey şöyledir. Bunları belirteceğim. Sizin bunu takip etmenizi isteyeceğim izleyici olarak.
Buna göre başarılı veya daha başarılı olabilecek tweetler üzerinde katkıda bulunalım. Daha iyi tagların belirlenmesine katkımız olsun istiyorum. Umarım bazı sorunlar çözülür. Yoksa yani TGRT'nin CEO'sunun videosu yayınlandı. Şimdi anlarsınız niye TGRT devamlı FETÖ muhabbeti yapmak zorunda. Niye sizin işte AİHM'deki haberinizi yayınlamaz. Bu esnada izolasyon demişken AİHM'de önündeki eylemi bir tek Euronews bir de Oda TV şu ana kadar benim gözüme çarpan haberleştirdi. Belki hani cemaat dışı medya açısından söylüyorum. Bunu aşmanın yolu sosyal medya. Peki bu sosyal medyada efektif bir, yani özellikle Twitter'da, ki Facebook'u belki ayrı konuşmak lazım. Twitter'da efektif bir tag niye oluşturmalı? Efektif bir tag, kabaca söylüyorum. Bir konuyu halkın gündemine koymak, onu toplumda en çok konuşulan konu haline getirmek, trending topic haline getirmek bir kelime, iki kelime üzerinden ve bu şekilde bu sosyal medyadaki tepkinin hükümetin, karar vericilerin bir şey yapmaya zorlamak için kullanılır. Burada AİHM'le ilgili diyelim bir protesto var. AİHM'e bir mektup veriyorsun. Yavaşlıktan şikayet ediyorsun. AİHM'i daha hızlı olmaya zorluyorsun. Bunu kaç gün yaparsan, ne kadar tepki gösterirsen AİHM üzerinde bu tepkiler demokratik bir kurum olduğu için, bir manada demokratik diğer kurumlardan finanse edildiği için veya baskı altında olduğu için işe yarama ihtimali olan bir metot. Peki nasıl işe yarama ihtimali olan bir metot? Peki nasıl daha efektif olur? Benim 3-4 tane şeyim var. Hani artısıyla eksisiyle, yani nasıl değerlendireceğinizi siz şey yapın. Ben görselleştirip de ekrana yansıtmaya çalışırım. Birincisi tag mümkün mertebe, tag kelimesi de kısa olduğu gibi tag mümkün mertebe bir veya iki kelimeden oluşmalı. 3 olmak zorunda kalabilir, 4 olmak zorunda kalabilir, daha kısa ifade edilemez durumlar olabilir. Ama ideal tag tek kelimedir. %90-95 böyledir. İstediğiniz ülkenin istediğiniz trending topic'ine bakın. Arkasında hususi bir troll ordusu yoksa genelde bir kelime devamlı tekrar eder. İşte o kelimeyi yakalar bilgisayar, öne algoritma öne çıkarır. O kelimenin önüne bazen hashtag koyarsınız, koymazsınız, çok da fark etmez. Onu yakalar tekrar edilen şeyi. Ruanda dersiniz, Ruanda çıkar filan. Ama işte isim soy isim olur, istifa dersiniz. 3 kelimeliktir en azından filan. Bunlar da anlaşılır. Ama mümkün mertebe kısa ve öz olmalı. Hiçbir uzman size uzun yapabildiğiniz kadar uzun tag yapın demez. Anlatabiliyor muyum? Yani 20 kelimelik, 25 kelimelik tag, kelimelik diyorum. 20-25 harflik tag yapın filan hiç demez. Yani bu birincisi, mümkün mertebe derdinizin özünü anlatan bir kelime. Hatta bunun ikinci şeye geliyorum. Bunu yaparken de mümkün mertebe Türkçe karakterlerden uzak durmakta fayda var. Neden? Çünkü tweet atan insanların çoğusu yurt dışında.
Siz şikayet kelimesini Ş ile yazdığınız zaman o ayrı bir kelime gibi kodlanır. S ile yazdığınız zaman ayrı bir kelime gibi kodlanır. Şikayet derseniz baştan itibaren o mevzudaki atılan tweet sayısı ikiye bölünmüş olur. Çünkü bazı insan zahmet edip telefonunu İngilizceye çevirmez. O öyle tweet attığı için bir başkası onu öyle retweet eder, öyle taglandırır, öyle kullanır. Baştan bölünmüş olur. Bundan kaçınmakta fayda var. Hiç kimse sana Türkçe karakterlerle veya spesifik karakterlerle tag yap da hiçbir uzman böyle bir tavsiyede bulunmaz. Mümkün mertebe bundan uzak durun da. Üçüncüsü, tag mümkün mertebe herkese hitap eden bir şekilde dizayn edilmeli. Yani Türkiye'de bir probleme dikkat çekmek istiyorsunuz. Bu problem diyelim ki cezaevlerinde yaşanan bir problem. Ama aynı zamanda hak ihlali. Bu problemi muhtemelen yaşayan başkaları da vardır. Kürtler vardır, Aleviler vardır, diğer fringe gruplar vardır filan. Mümkün mertebe herkesi içeren ortak temalar bulunup siz bunun içerisine kendi yüklemenizi, kendi hazırlığınızı koyarsınız, görsellerinizle ifade edersiniz. Bu şekilde size münhasır bir tag ortaya çıkmasının önüne engel olursunuz. Çünkü size münhasır bir tag'a sadece sizin gibi olan, size münhasır taglara destek veren insanlar destek verir. Topluma mal edemezsiniz. Topluma mal etmek amaç olduğu için topluma mal olmuş bir ortak havuzdan başlamak lazım tartışmaya diye derler diye düşünüyorum uzmanlar. Onun yerine sadece cemaati spesifik olarak ele alan, sadece cemaatçilerin, hatta cemaat içerisinden de cemaatle iltisakını gizleme ihtiyacı hissetmeyen insanların atabileceği şekilde taglar belirlemek tam tersi bir ekstrem. Çok ekstrem bir örnek veriyorum. Hani bu gözler Kemalettin bir neydi o adamın adı? Bulabilirim de. Kutbettin Gülen serbest bırakılsın tagını gördü. Yani Türkiye içerisinde Kutbettin Gülen serbest bırakılsın diye kim yazabilir? Yani bunu nasıl yayabilirsiniz? Nasıl çoğaltabilirsiniz? Kanada'dan Kemalettin Bey yazar, İngiltere'den İsmail yazar, o yazar ama sen Türkiye'de yaşlı, hasta cezaevi mahkumlarının problemine dikkat çekmeye çalışıyorsun. Bunu gerçekten en efektif dile getirecek mesele Kutbettin Gülen ismi midir? Spesifik olarak o ismi illa vurgulamak istiyorsan onu ayrıca vurgulayamaz mısın? Yani hasta tutuklular üzerine gidemez misin? Veya cezaevi ihlalleri üzerine gidemez misin? Daha herkesi ilgilendiren bir konu olamaz mı diye insan düşünüyor. Yani sadece cemaatin tweet atabileceği kadar spesifikleştirilmiş tag belirlemek de bence doğru değil. Neden? Çünkü sadece cemaatin derdi yok bu ülkede. Veya o dertten sadece cemaat mensupları muzdarip değil. Ve zaten sen o derdi topluma yaymak, topluma haberdar etmek istiyorsun.
Bunun bir başka şeyi de, yan etkisi de şu, belki dördüncü şey olabilir. Haber başlığı gibi tweet tag yapmamak. Ne demek bu? Yani artık haber başlıkları bile insanlar tıklasın, içine girsin. Buna impression deniliyor. Yani mesela bir tweet'i insan bakması, impression olması, detail expand yapması, ona tıklayıp içine bakması, tag'a bakması, orada yazılanları okuması, her birini bilgisayar bir impression olarak kabul ediyor. Siz bazen öyle tag yazarsınız ki insanın hiç tıklamasına gerek yok. Kime ait olduğu bellidir, neyi anlattığı bellidir, 5M 1K'nın tamamı vardır. İki kadının Eskişehir cezaevinin bilmem ne koğuşunda ne işi vara kadar giden detaylı bir tag yazılmıştır. Haber başlığı bile artık bu şekilde yapılmıyor ki insanlar merak etsin, tıklasın, tag daha çok impression alsın, daha çok gündeme gelsin, daha çok insanın merak ettiği bir şey olsun diye uğraşılır. Bunun yerine spesifik taglar yerine daha jenerik, daha olayın özünü anlatan bir şey olması lazım diye düşünüyorum. Bir sonuncu madde, bu biraz daha sübjektif, çok ölçülebilir bir şey değil ama sonucu itibariyle kendinize sorabilirsiniz. Bu tag beni heyecanlandırıyor mu? Bu tagla ilgili bir şey yazasım var mı? Gibi mevzular, buna da bakabilirsiniz. Heyecan verici bir inspire edici, yani bu heyecan verici deyince adrenalin manasında söylemiyorum ama yani Türkiye'de tonla problem var. Bu tonla problemden sen de etkileniyorsun. Bu problemlerin herhangi birisini kullandığın zaman bir sürü mevzunu sen de onun içerisinde dile getirebilirsin. Böyle bir şey varken, herkesi heyecana getirecek, bu konuda yazmaya teşvik edecek bir şey varken, Justice for All in Turkey diye bir şey varken birden geciken adalet için AİHM önündeyiz. Bir kere Türkiye'de tweet atan hiç kimse AİHM'in önünde değildi ki. Anlatabiliyor muyum? Yani yazarken bile insanı kendiyle çeliştirecek gibi düşündürecek bir şey. Veya ikinci bir kelime şey yapamıyorsun, ekleyemiyorsun. Yani yüklemi var, her şey var. AİHM desen başka, tek başına bir tag var. Ona çalışabilirsin de hani biz şunun için şuradayız gibi tam bir cümle halinde böyle bir tag yapmanın da başarısız olmaya daha yakın gibi düşünüyorum. Dolayısıyla haber tagı gibi değil de heyecan veren, inspire eden, insanları harekete geçiren, ortak problemlere değinen taglar olması gerektiğini düşünüyorum. Ben genelde bir tagla karşılaştığım zaman bu ölçülere göre bakıyorum. Cümle uzunluğuna bakıyorum. Ortak meseleleri dile getiriyor mu diye bakıyorum. Kaç tane yabancı karakter var diye bakıyorum. Herkese hitap eden, herkesi heyecana getiren bir tarafı var mı diye bakıyorum. Bunların ne kadarı iyiye bakıyor, ne kadarı kötü, başarısızlığa bakıyorsa ona göre heyecanlanıyorum veya ona göre bir tepki veriyorum. Sizden de ricam, daha iyi olması için toplumun feedback'i de önemli. Demokrasi biraz da bu demek. Sadece belli kurumların bir araya gelip bir şey karar alması demek değil. Toplumun bu sürece dahil olması açısından hem taglara daha iyi katılım için icabında beğenmediğim tagları bile en azından interaction olsun diye dile getirip eleştiriyorum. Neden? Çünkü o bile bayağı bir interaction alıyor. Böylece aslında beğenmezken bile destek olmuş oluyorsun. Bazen o kadar beğenmiyorum ki hiç yazmıyorum.
Yani kötüye teşvik etmemek için, o da ayrı bir mesele. Tag meselesiyle ilgili dediğim gibi beni dertlendiren, daha iyi olabilir diye düşündüren ve bazen acaba yani gerçekten bu kadar insan bundan daha iyisini bulamadı mı diye beni hayrete sevk eden bir tarafı var. Hikayenin tamamı bu kadar değil. Bu sadece kabaca ben nasıl bakıyorumu izah etsin diye söylüyorum. Yoksa ben daha detaylı bir bakış açım var. Burada ortaya çıkan bir pattern diyeceğimiz bir ne derler, bir şey görüyorum ve bunun daha iyi yapılabileceğini düşünüyorum. Bunun için de bu derdimi hem sizinle paylaşmak hem de sizin bu konuda daha fazla aktif olmanızı rica etmek için bu videoyu hazırladım. Bir de şunu eklemek istiyorum. Ben dediğim gibi ortalama üzeri bir sosyal kullanıcısıyım. Benim bu düzelmesiyle ilgili kanaatlerim, fikirlerim böyle. Tag ve sosyal medyada dertlerin daha iyi dile getirilebileceğini düşünüyorum. Bununla ilgili kriterlerimi de paylaşmaya çalıştım. Ama bundan daha iyisi eminim Silikon Vadisi'nden tutun Twitter'a, Facebook'a kadar bu konuyu iş olarak yapan insanlardan tutun da konunun uzmanlarına kadar, algoritmayı daha iyi bilen insanlardan tutun da uzmanlarına kadar pek çok insanın da bu konuya katkı sunabileceğini düşünüyorum. Hani biraz zorlansa algı yönetimine dair doktora yapmış insanlar bile bulunabilir diye düşünüyorum. Bundan ötürü daha gerekirse daha profesyonel yardım alınması, bu işi dizayn eden insanların eğitilmesi ve eğitimle desteklenmesi, gerekirse 300-500 lira bazen promotion için harcanması filan gibi şeylerle bunların çok daha iyiye götürülebileceğini düşünüyorum. Şu an yani bu videoyu çekerek sizinle bu mevzuyu konuşmamın temel nedeni de zaten aslında ben bununla ilgili feedbacklerimi ilgili yerlere ilettim. Onların bu feedbacklere nasıl yaklaşacağı bambaşka bir konu. Ama hususen bu konuyu dert edinen insanların bu işin kalitesini de dert edinmesi, bununla ilgili müsbet ve menfi feedbacklerini, çünkü feedback genelde menfi olur ama eleştirilerini, müsbet ve menfi eleştirilerini sosyal medyadan yapmasını bekliyorum. Bu şekilde hem taglara dediğiniz gibi katılmış olursunuz, hem gerekli interaction almış olur, hem de zaman içerisinde daha iyi, yani işte deneye yanıla daha iyilerinin bulunabileceğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum kısmında bana katılmadığınız kısımları hususen yazmanızı veya katılıyorsanız sizde de aynı düşünceye dokunan bir şey varsa onu da yazmanızı istiyorum. Çünkü pek çok insan kendi düşüncesini ben de böyle düşünüyordum diye yankısını bulabiliyor. Böyle düşünen insanları görmekte de fayda var diye düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.